Hipotermi, muhtemelen hepimiz bu kelimeyi duymuşuzdur. Ama ne anlama geldiğini gerçekten biliyor muyuz? Genellikle yanlış anlaşılan ama aslında çok ciddi bir tıbbi acil durumdan bahsediyoruz. Bu öyle sadece üşümek, titremek falan değil, çok daha fazlası. Gelin bu slaytlar eşliğinde vücudumuzun soğukla verdiği bu hayati mücadelenin perde arkasına birlikte bakalım. Şöyle bir düşünün, hiç o kadar üşüdünüz mü ki titremenizin durmayacağını hissettiniz? İşte o an var ya, o hissin tehlikeli bir fizyolojik krize dönüştüğü bir nokta var. Bu çalışmamızda tam olarak o eşiğin neresi olduğunu ve vücudumuzun alarm zillerinin ne zaman ve nasıl çalmaya başladığını inceleyeceğiz. Öncelikle en temel şeyi bir netleştirelim. Hipotermi bir his değil, bir duygu durumu hiç değil. Bu, vücudun soğuğa karşı verdiği savaşı artık kaybettiği ve temel yaşam fonksiyonlarının ciddi şekilde tehlikeye girdiği tıbbi bir durumun ta kendisi. Tanım aslında çok net, değil mi? Şöyle düşünün, vücudumuzun bir iç termostatı var. İşte hipotermi, bu termostatın artık dış koşullarla baş edemediği an başlıyor. Vücut, ürettiğinden çok daha fazla ısıyı kaybediyor ve bu da adeta bir domino etkisiyle bütün sistemleri çöküşe götüren bir reaksiyonu başlatıyor. Peki, bu tehlikeli durumla nasıl başa çıkacağız? İşte en kritik adım belirtileri doğru tanımaktan geçiyor. Çünkü vücudumuz durum kötüleştikçe bize gerçekten çok açık sinyaller gönderir. Bu sinyalleri doğru okuyabilmek, inanın bana, kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarıcı olabilir.
Bakın, bu slayttaki karşılaştırma bize çok ilginç bir şey anlatıyor. Vücudun stratejisinin nasıl tamamen değiştiğini gösteriyor. Başlangıçta, yani hafif belirtilerde, vücut titreyerek, kasları kasarak umutsuzca ısı üretmeye çalışıyor. Resmen bir savaş veriyor. Ama bu savaş kaybedilmeye başlandığında, yani şiddetli belirtiler ortaya çıktığında, vücut tamam artık korumaya geçiyorum diyor. Enerjiyi korumak için sistemleri yavaş yavaş kapatmaya başlıyor. Kaslar kaskatı kesiliyor, nefes alışverişi ve kalp atışı yavaşlıyor, bilinç bulanıklaşıyor, hatta kişi kendi kendine anlamsız şeyler mırıldanmaya başlayabiliyor.
Tamam, belirtileri gördük, tehlikenin farkına vardık. Peki şimdi ne yapacağız? İşte şimdi o teorik bilgiyi pratiğe dökme zamanı. Birinin hayatını kurtarabilecek o ilk ve en kritik adımlara odaklanalım. Bu adımlar çok basit gibi duruyor ama her biri altın değerinde. Birincisi ıslak giysiler. Onlar vücut ısısını adeta bir mıknatıs gibi çeker, o yüzden ilk iş onlardan kurtulmak. İkincisi pasif ısıtma. Ne demek bu? Şu demek. Kişiyi direkt sıcak su torbaları gibi şeylerle ısıtmaya çalışmıyoruz. Çünkü bu ani ısı değişimi şok yaratabilir. Onun yerine kişiyi kuru battaniyelere sarıyoruz ve vücudun kendi ısısını kullanarak yavaşça kendine gelmesini sağlıyoruz. Çok daha güvenli. Ve son olarak belki de en hayati olanı kişiye son derece nazik davranmak. Peki ama neden bu kadar önemli?
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Hipotermiye girmiş bir kalp aşırı derecede hassas olur. Bir kristal gibi düşünün. En ufak sert veya ani bir hareket kalbi ventriküler fibrilasyon dediğimiz ölümcül ve kaotik bir ritme sokabilir. O yüzden o kişiye bir porselen bebek gibi davranmalısınız. Bütün hareketler yavaş, sakin ve nazik olmalı. Ve şimdi geldik konunun en şaşırtıcı, en akıl almaz ve bütün bildiklerimizi sorgulatan kısmına. Şiddetli hipotermi durumunda acil tıbbın o bildiğimiz standart canlandırma kurallarının nasıl tamamen tersine döndüğünü göreceksiniz. Yani olay şu, kalp soğuk yüzünden durmuş, işte bu özel durum acil müdahale ekiplerinin bildiği bütün protokolleri yeniden düşünmesini gerektiriyor. Çünkü normalde hayat kurtaran standart prosedürler bu durumda sadece işe yaramamakla kalmaz, hatta zararlı bile olabilir. İşte bu rakam her şeyin anahtarı, 36 derece. Bu, hipotermik bir hastanın vücudunun o hayat kurtaran standart ilaçlara ve defibrilasyona yani elektroşoka etkili bir şekilde yanıt verebilmesi için ulaşılması gereken yaklaşık çekirdek vücut ısısıdır. Bu sıcaklığa gelmeden yapılan çoğu müdahale duvara konuşmak gibidir, etkisiz kalır. İşte bu slide o bahsettiğim paradoksu mükemmel özetliyor. Normalde birinin kalbi durduğunda ne yaparız? Hemen ilaçları veririz, şok cihazını bağlarız. Ama hipotermik bir kalpte bu işe yaramaz. Çünkü soğuk bir kalp bu müdahalelere karşı tamamen dirençlidir. Yani kalbi yeniden çalıştırmak için agresifçe uğraşmadan önce hastayı ısıtmanız gerekir. Kural çok basit. Önce ısıt, sonra canlandır. Peki ama bu nasıl mümkün oluyor? Yani kalbi durmuş biri nasıl hayatta kalabilir? Çünkü kalbi durduran o dondurucu soğuk aynı zamanda beyni ve diğer hayati organları da koruma altına almıştır. Metabolizma o kadar yavaşlar ki oksijen ihtiyacı neredeyse sıfıra iner. Vücut kendini adeta bir kış uykusuna alarak hayatta kalma şansını inanılmaz bir şekilde artırır. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gereken en önemli şeyler neler? Gelin hayat kurtaran bu bilgileri basit ve akılda kalıcı maddeler halinde bir toparlayalım. İşte aklınızdan asla çıkarmamanız gerekenler bunlar. Belirtileri zamanında fark edin, doğru ilk yardımı uygulayın, kesinlikle nazik olun ve en ama en önemlisi o son maddeyi asla unutmayın. Bu, umudu asla kaybetmemek gerektiğini söyleyen tıbbi bir ilkedir. Çünkü doğru bilgiyle o dondurucu soğuktan bile hayata dönmek mümkündür. Bu analizimiz bize gösteriyor ki bir kriz anında panikle, aceleyle hareket etmek yerine bazen durup düşünmek, dikkatli ve bilinçli adımlar atmak çok daha değerli olabiliyor. Soğuk bize sadece tehlikeyi değil, aynı zamanda sabrın ve doğru bilginin hayat kurtaran o inanılmaz gücünü de öğretiyor.